Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün uzun zamandır beklenen bir şey yapacağız. Bize gelen Masalın Okulu'nda arkadaşlarımızın bize yaptığı bir sürü süprizpaket var.
Gel bak.
Ev şu an inanamazsınız her yer sürpriz paketle dolu. Ve ben uzun zamandır bunları açmak istiyordum.
Yani şu kutu sürpriz kutu şeyle dolu.
Şu kutunun içi süprizpaketle dolu. Uzun zamandır bunları açmak için zamanımın olmasını bekliyordum. Masal'la çünkü dedik ki biz bunları uzun videoyla açalım. Çünkü shorts videosunu tek tek atamıyorum. Sığmıyor. Başka e, planladığım çekimlerim de var. Onları da atıyorum. E, bunlara fırsat kalmıyor. Böyle kimse de üzülsün istemiyorum. Abla açtım mı açtım mı açtım mı falan diye çünkü soruyorlar sürekli. O yüzden dedik ki ne yapalım? Uzun video yapalım. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bununla başlamak istiyorum.
Tamam, bunu açalım.
Merak ediyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Böyle arkadaşımız Boncuk.
Dur şuradan.
Boncukmuş kedinin ismi bu arada arkadaşlar.
Dur şuradan yırtalım mı? Ha.
Yok, gerek yok. Aa, bu ne?
Kalem bakın.
Onları sen göster.
Şöyle hatta şurada bir tane.
En sonunda içindeki notu okuyalım.
Şurada bir tane kalem kağıt var.
Şöyle bir şey de çıktı. Bunu böyle kuruyoruz herhalde.
Gördünüz mü bilmiyorum ama.
Dur. <laughs> Aa, çok iyi. Çok severim ben böyle oyuncakları. Bunu kim yapmış çok merak ediyorum. Başka ne var? Aa, böyle bir kova var ve içinde böyle... Aa, bu ne?
Kitap gibi bir şey.
Aa, çok güzel. Kameraya gösterelim.
Bakın böyle açılıyor.
Bu da silgi mi ne? Bu silgi mi acaba? Bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar.
Bu oyuncak.
Böyle bir kutunun içinden çıktı bu arada.
Evet.
İçine koyalım geri. Ya çok güzel şeyler gönderiyorsunuz.
Hep Toy Box'tan çıkmıştı getir.
Yiyeceğim sizi. Böyle bir anahtarlık çıktı.
Ay şöyle var bile.
Hemen içindeki notu okuyorum.
Ben okuyayım mı?
Oku. Zaten sana yapmış herhalde.
Merhaba Masal, seni takip ediyorum, like atıyorum, abone oluyorum. Benim Esila.
Esila.
iki A'dan.
Esilacığım çok teşekkür ederiz. Canım benim, ellerine sağlık. Bayıldım gerçekten paketine.
iki A'danmış.
Teşekkürler. Şimdi ikinci pakete geçelim.
Bu bitti mi?
İkinci paket. Şunu atalım.
Bu.
Hı.
Bunu sınıf arkadaşım verdi bana.
Açtıklarımızı şöyle ayıralım.
Tamam. Bunu sınıf arkadaşım verdi.
Öyle mi? Bunu da Masal'ın yakın bir arkadaşı yapmış arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Oo.
Dolu dolu.
Hanzoş neler yaptın?
<laughs> Dolu da aç.
İnanmıyorum. Duygusal kelebek ya. Duygusal kelebeğimiz. Bakalım neler yazmış.
Bazı ben kullanayım diye boş paketler veriyor.
Bu, al sen bak onlara. Böyle boş paket bu. Bu da böyle boş paket.
Yani kullanmam için boş paketler veriyor bazen.
Tamam, bu da böyle bir kağıt.
Evet, kez vermiş.
Bu da böyle bir boş paket. Bu böyle bir kağıt. Hemen hızlıca geçmek istiyorum onları. Şunları sen göster hızlıca.
Böyle bir tane labubu. <laughs> Secret bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Burada kıyafeti falan da var, üstüne giydiriyorum.
Aa, üstüne yapışıyor mu?
Evet, şurada kulakları için maske gibi bir şey var.
Allah'ım neler yapıyorsunuz siz kızlar.
Kulak.
Bu paketi de mi sana yaptı? Burada bir tane kapibara çıktı.
Kapibara değil o.
Ne?
Cinnamon gibi bir şey hatırlıyorsam.
Aa.
Koko gibi bir şeydi. Böyle bir şey.
Başka bakıyorum.
Şurada bir tane eteğimiz var. Ne alakaysa.
Ne?
Labubu'ya etek yapmış arkadaşım. Burada bir tane kromimiz var.
Bu da böyle bir kağıtmış. Bunu da geçiyoruz.
Burada böyle stickerlar falan var. Sticker, sticker.
Burada da böyle bir kağıtlar var. Bunlar da kromili kağıt.
Kullanırım falanları.
Bunları da ayırıyorum ve hemen hızlıca notunu okumak istiyorum.
Aha, dur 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 dur.
Aa, içinden bir şey daha çıktı. Not yok herhalde.
İki tane kalem çıktı.
Not yok başka değil mi? Ha ya.
İki tane kalem çıktı.
Not var mıydı? Hanzade bize not yazmamış arkadaşlar. Çünkü e, Masal'ın yakın arkadaşı, o yüzden.
Biraz yakınız.
Gerek yok yani yazmasına.
Biraz yakınız. Şurada bir tane mavi bir mavi poşet gördüm.
Böyle iki tane kalem koymuş. Çok teşekkür ederiz.
Bunu da iyi.
Hanzade çok teşekkürler.
Burada üstünde iyi ki varsın, seni çok seviyorum. Hanzade bundan.
Onu da mı Hanzade yaptı?
<laughs> Ay. Evet.
Bakalım. O zaman hızlıca buna da bakalım. Ha bunu bunu sen sanki açmış mıydın?
Aa, böyle squishy falan var.
Hızlıca bunu gösterelim. Masal bunları açmıştı kanalında arkadaşlar.
Evet galiba.
O yüzden bunu geçiyorum ben.
Kalmış. Gözüme çarptı.
Aşırı güzel olmuş. Çok beğendim.
Şöyle bir şey gözüme çarptı. Bunu açıyorum.
Masal'ın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Masal Ada Kalaycı. Biliyorsunuz zaten. O ne?
Açtım. Burada bir tane not var. Hemen okuyorum. Abla. Abla mı? He, sana diyor.
Aa, bana! Bana!
<laughs>
Yaşasın, biri bana bir şey yazmış Allah'ım. Abla senin kanalına aboneyim. Sizi çok seviyorum. Canlı yayınlarınıza katılıyorum. Abla lütfen bana Stitch verir misin? Benim hayalim, lütfen yakınlarda oturuyorum. Adım Nuriya. Nuriya yazmış.
Hmm.
Canım benim, çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Ama şöyle bir durum var. Ben Stitch ve lavaboları çekilişle gönderiyorum. Ama tabii ki kanala abone olup yorum atıyorsan şansın var demektir. Bu arada ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Şimdi mum koymuş.
Yum yum koymuş.
Bu, bu, bu paketin sahibi miydi bu?
Evet.
Ha, tamam. Böyle Oreo'lu bir şey yapmış.
Oreo'lu bir kutu squishy yapmış.
Ay ellerine sağlık.
Bu açılıyor mu ya yoksa?
Böyle bir tane balon çıktı arkadaşlar.
Açılıyor mu yoksa?
Yok.
Açılıyor sanki.
Squishy gibi yapmış onu. Böyle bir hav hav kafası çıktı.
Tamam. Şöyle şey yapayım.
Kafa değilmiş bu. Böyle böyle bir şeymiş.
Şuradan küçücük bir açtım.
Ay çok tatlı.
İçinde kağıtlar var.
Bakıyorum bunun içinde bir şey kalmadı başka. Bunu da ayırıyoruz.
Burada bir tane paket var. Bunu açmaya çalışıyorum.
Hadi onu da aç bakalım. Videoyu çektiğimiz için o kadar mutluyum ki çünkü resmen içimde bir yerde şeydi böyle.
Yok, kağıt koymuş bu yumuşak olsun diye.
Dedim sana squishy diye. İnanmıyorsun bana bir de. Tamam, bunu da ayırdık. Hemen şuradan yeni bir pakete geçmek istiyorum.
Aa, bu
Ne yazıyor üzerinde? Paper Duck Sinem abla için.
Sinem abla için yapmış.
Allah'ım bana yapmış. Çok şükür. <laughs>
<laughs>
Bana yapmış. Bana yapmış.
Aa, bu benim.
Oh my god.
<laughs>
Gutting. Oh my god.
Bu benim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, bayıldım.
Sana vermiyorum.
Bu kim bu? Kim bu? Hemen okuyorum notunu. İçinde bir şeyler daha var bu arada. Ha, bu iki tane kalem var içinde.
Aa, bu kalemi de ben kullanacağım.
Ay, bu hafta sınava bununla gireyim, uğur getirsin.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Sinem abla sizi çok seviyorum. Videolarınızı çok seviyorum. Hilde.
Hilde birkaç poşet getiriyor.
Ah Hilde geçen bir tane daha süprizpaket yapmıştı bize. Sana yapmıştı.
Evet.
Hilde çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Geçenki paketin de çok güzeldi. Buna da bayıldım.
Hatta sanki burada da bir tane paketi var ama.
Şunu kullanacağım. Hemen takacağım anahtarlarımı. Bayıldım. Çok teşekkür ederim Hilde. Bunu da hemen ayırıyoruz.
Aa bak bunu da Hilde yaptı galiba.
Yok.
Hadi bunu da açalım.
Buna da bakıyoruz hemen.
Hemen.
Böyle bir paper duck. Doğru mu?
Evet, papayla.
Doğru mu okuyorum? Böyle. Aa, bunları sen göster. Bir dakika. Ben göstereyim.
Ben not okuyayım. Şuradan.
Sen notu oku, ben şunu göster.
Sinem abla.
Bana yapmış.
<laughs> Tamam.
Bana yapmış. Oku.
Sinem abla, ben voleyboldaki Defne. Seni çok seviyorum. Bu arada School Panda yollar mısın? Abone takip ediyorum lütfen. Defne Yağmur yapmış.
Defne çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Hepsine bayıldım gerçekten. Bunları, bu stickerları mutlaka kullanacağım. Defneciğim biraz önce de söyledim diğer arkadaşımıza. Bu karakterleri her hafta çekilişle gönderiyorum. Tabii ki de yorum atıyorsan, kanalıma aboneysen, ki abonesin, bana süprizpaket yapmışsın.
Şansın var.
Şansım var.
Hatta burada da yazıyor. Dur ben bir bakayım.
Aa, iyi.
Ben bunu kullanacağım, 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 kullanacağım.
Aa, tam şu anki ortama uygun. <laughs> Bayıldım.
<laughs> Okuyorum. İyi ki. Aa, doğum günümde vermiştik bunu. İyi ki doğdun, seni kırdığım için özür dilerim.
Evet.
İyi ki varsın. Ben e, o zaman küsmüştüm.
Bu da masanın bir yakın arkadaşı arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey var.
Anne.
Bunu kim yap, kim verdi hatırlıyor musun? Bir Barbie sürpriz paket.
Evet.
Bu da mı sınıf arkadaşın?
Evet.
Ya ne güzel şeyler yapmış böyle Barbie'li. Hızlıca göstereceğim.
Defter bu bu arada.
Bayıldım şunlara ya. Ve şunun içi ne bu? Bakım.
Ba- Barbie bakım şeyi.
Barbie bakımlarının.
Barbie'miz de bu bu arada. <laughs>
Barbie'miz de bu ve bakım şeyleri de bunlar arkadaşlar. Görebiliyor musunuz?
Ben göstereyim mi?
Minik minik hızlıca göstereceğim.
Bir tane, bir iki tane maskemiz var şöyle.
Bu ne? Krem mi? Krem var.
Evet. Şöyle gözaltı şeyleri bile yapmış böyle.
Köpüş kafası.
Gözünün altına yapıştı.
Bunlar ne? Ruj, rujlar arkadaşlar, minik minik. Bunları Barbie ile oyun için yapmış herhalde.
Evet.
Hemen bunu geri paketine koyalım.
Evet, çiçek buldum.
Bayıldım bu arada. Onu kim yapmış? <laughs> Arkadaş yine bir takipçimiz mi yazdı?
Bu çiçek sana özel.
İpi. Bu nasıl bir çiçek ya? Bu eliyle mi yapmış bunu?
Evet.
Çok güzel olmuş. Arkadaşlar nasıl olmuş yorumlara yazın mutlaka. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Hadi sıradakine geçelim.
Ah.
Şimdi şöyle bir paketimiz var arkadaşlar. Boyama ve kalem artı sticker yazıyor. Hemen açıyoruz. Şöyle bir sticker çıktı içinden.
Şöyle elime bir tane böyle bir şey geldi.
Allah'ım.
Açıyorum.
Aç bakalım. Böyle bir kalem.
Aa, içinden minik minik stickerlar, not şeyi falan filan çıktı.
Böyle bir kalem. Göster şöyle. Şöyle stickerlar çıkmış arkadaşlar içinden. Güzel, değişik.
Dört numara böyle bir şey. Böyle bir tane kutu çıktı.
Böyle bir tane daha kalem çıktı. İnanamıyorum şu an. Şuna bakayım.
Kutunun içinde bu var.
He. İçinde bir tane daha not var.
Aa.
Seni çok seviyorum. Benim civcivim, hep mutlu ol. Mucuk mucuk.
<laughs>
<laughs> Biz de seni öpüyoruz.
Yapmak istiyoruz.
Bunu da ayırıyorum hemen.
Şeyler.
Başka?
Ee,
Var yok mu açmadığımız? Şu var.
evet, bunlar no masal buldum.
Şöyle bir şey var. Masal yazıyor.
Böyle şeyler böyle hani.
Aa, şah, konfeti.
Evet öyle.
Ay çok güzel.
Böyle iki tane toka çıktı.
Böyle bir tane civcivli toka. Kalem başı.
Ee, kalem başlı şöyle bir tane paylaştım.
Ve konfetilerimiz. Masal çok teşekkür ederiz. Arkadaşımızın adı da Masal. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir kutu olmuş.
Şimdi şu notu açıyorum.
Allah'ım sürpriz paketlere doyamıyoruz. Oynarken hazırlayamadım diyor.
Ha.
Okulda sana birkaç küçük hediye hazırlamaya çalıştım.
Hediye hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenirsin.
Umarım beğenir. Çok teşekkür ederiz Defneciğim. Ellerine sağlık. Hepsine bayıldık.
Şimdi bir tane daha notumuz var şurada.
Şurada bakalım.
Bir tane daha notum var.
Tamam, notu bırakalım. Şunlara bakalım.
Onu açtık.
Ben bunları bir daha göstermek istiyorum. Belki kaçıranlar olmuştur.
Açmıştık hani atmıştık ya.
He.
Yani içinde.
Bir dakika. İçinden böyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar.
Not okuyorum. Ay açamadım.
Bu boş.
Gelen paket galiba bu anne.
Aa, bize ilk gelen paketmiş arkadaşlar.
Masal, seni çok seviyorum. Hep senin videolarını beğeniyorum. Elif Özoğlu üç E.
Evet, bunu açmıştık doğru shorts videosunda. Elif tekrar çok teşekkür ederiz. İçini boşaltmışız zaten. Tekrar tekrarlamış olduk.
Arkadaşım Defne yapmıştı. Açmıştık ama ben yine çok beğendim.
Ay bu çok güzel. Bu bildiğin şey paketi gibi.
Evet işte Labubu kendi Labubu paketini yapmış. İsmi de Mum.
Arkadaşlar bu paket şaka mı?
Mum ismi de paketin.
Mom. Mom değil mi? Mom, happy mom. Mutlu anne. Şöyle bakıyoruz, içinden böyle bir şey çıktı şimdi.
Dur ben bunları göstereyim. Şöyle masal diye bir kuşu. Sonra karakter çıktı, göstermeyeceğim karakteri.
Böyle bir kalp.
En son göstereceğim.
Bir şey yok ki.
Karakter bu Secret galiba. Şimdi bir tane daha verdi. Nerede o? İçinde karakter var bunun.
Bunu da şöyle paketini bir dakika göstermek istiyorum. Defne sen ne yaptın ya?
Galiba buradan yeşilli çıktı bana.
Evet, içinde bir karakter varmış arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bundan. Bildiğin Labubu paketi gibi. Bak açıyoruz. Yeşil çıktı. Bildiğin şu yeşil çıktı yani. Böyle bir paket yapmış. Şaka gibi gerçekten. Bayıldım. Çok teşekkür ederiz.
Secret.
Secret.
Evet.
Tamam. Bu da tamam. Başka kaldı mı? Bunu okumuş muyduk?
Evet. Bu ben yapmıştım şöyle dog home diye böyle birkaç.
Hadi göster bakalım bunu da o zaman. Köpek evi defteri. Masal böyle bir şey yapmış. Çok güzel.
Aa paket e, şey buldum. Merhaba Masal, ben Alya, seni çok seviyorum, kanalına aboneyiz.
Ali'ye çok teşekkürler. Belki de bir okumadığımız sürpriz paketini çektik.
Benim böyle bir tane cüzdanım vardı. Kendim yapmıştım. Bunu da göstereyim.
Hadi bunu da Masal yapmış. Şöyle bir cüzdan arkadaşlar. Al göster. Süper Box ne bu? Kart mı?
Kart.
<laughs> Kredi kartı mı var?
Evet.
Limiti yirmi beş bin liraymış.
Burada da bir tane var.
Hepsinin limiti yirmi beşer bin lira mı?
Evet.
Bu yirmi T L ne arıyor cüzdanında?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok şükür bugün bütün paketlerimizi açtık. O hep yenilerini bekliyoruz inşallah. Yenileri gelirse yenilerini de açarız. İnanın sizden gelen hediyeler beni çok mutlu ediyor. Böyle sevilmek, takip edilmek çok güzel bir duyguymuş gerçekten.
Beni de. Hadi o zaman bitişim
Sizinle birlikte çok güzel bir aile olduk. Masal'ın kanalına da benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Böyle uzun videoların devamı gelsin istiyorsanız yorumlara mutlaka ne yapın? Yorum bırakın. Devamı gelsin ablayı yazın.
Hadi şununla bırak.
Her hafta sürpriz kutu gönderiyorum aranızdan birine bu arada.
Şey yapalım.
Kapanışı neyle yapıyoruz?
Kapanış.
Gönder. Bye bye.
Bye bye.